Karabük'te karayolunun ortasında yaralı bulunan karaca tedaviye alındı. E yedi yüz elli beş Karayolu Kayı Köyü mevkiinde meydana gelen olayda, Ankara yönüne seyir halinde olan otomobilin sürücüsü yolun ortasındaki yaralı karacayı fark etti. Sürücü ve yanındakiler bir aracın çarpması sonucu yaralandığı tahmin edilen karacayı yol kenarına taşıdıktan sonra Karabük Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nü arayıp durumu bildirdi. Gelen ekipler, ön ayaklarının kırık olduğunu belirlediği karacayı veteriner kliniğine götürdü. Karaca'nın tedavisinin ardından yeniden doğaya bırakılacağı bildirildi.
Yavru karaca gördü. Ee, muhtemelen araba çarptı. Şu an sağlık durumu iyi gözüküyor. Arkadaşımız av korumaya haber verdi. Şu an bekliyoruz. Çok tatlı.